üç dört günlük dondurucu soğuktan sonra şimdi bir güzel bir havayı bulduk. Arkadaşlar da dedik bari bir gezelim. Bir buluşalım, bir çay mı içelim, bir şeyler yapalım. Hava muhteşem. Şimdi bugün arkadaşlarla buluşacağız birazcık. Dolaşacağız. Nereye gideceğiz tam olarak ben de bilmiyorum. Özdilek'in orada buluşup orada bir kararlaştıracağız. Bakalım nerelere gideceğiz. Onun öncesinde de motorum acayip bir şekilde pislendi. Yani abartmıyorum. iki aydır su yüzü görmüyor. Bir güzel temizlemem de lazım gitmeden de. Bakalım bugün de pazar. Hava da güzel. Çok fazla sıra yoksa benzinliğe gireceğim. Bir yakıt alacağım. Ondan sonra yakıt alacağım. Ondan sonra yıkadıktan sonra arkadaşların yanına gideceğim. Onlarla Özdilek'te buluşacağız. Ya Sapanca ya Kandıra. Bir yere gitmeyi planlıyoruz bakalım. Tamam, yeter o kadar. Eyvallah, sağ olasın. İçeriden mi? Tamam. Hı. Oldu. Evet, motorumu yıkadım. Ee, eh, şimdi motoru yıkadım. Gidelim bakalım. Şuradan bir kapatalım. Evet, bir gezi. Allah Allah Allah. Abi.
Lütfen. Gözünüzü seveyim. Saçma sapan hareketlerde bulunmayalım. Ha. Yıkama yeri. Benzinci zaten buluşacağımız yerin hemen yanı. Orada bir on dakikada yıkadık. Bakalım nerede kim var. Ömer'i göremedik. Ha, ilerideymiş. Evet. Ay şöyle bir duralım bakalım. Selamünaleyküm. Tıt yapıyor. Bağlandı. Çekelim şunu. Oy anam. Bunun egzoz şeyden farklı sanki ha. dört yüz elli S R'dan. Tüpü de farklı çünkü. dört yüz elli S R'daki yağ patlatma bunda yokmuş herhalde, öyle diyorlar. Aynen. Tamir ediyorlarsa sorun yok. Abi ben sabah donarım diye kazak giydim. Nasıl yakıyor var ya. Şunlara bak. Ya M T bayağı güzel görünüyor ya. Bunu da sürdüremiyoruz. Üstüne para veriyoruz, yok. <laughs> Üstüne verecek para yok. Ne yandan gidiyoruz abi? Kandıra sapağından değil mi? Evet. Hadi bakalım. Ah yavrum, polis derdi yok, bir şey yok, ne güzel. Allah. Efendim? Ya sıkıntı çıkar şimdi dedik, çok da şey yapmayak dedik. Bu rüzgara bak. Artık daha kendine YouTuber videolar atacağım. Artık daha kendime YouTuber videolar atacağım abi. Anı kalsın. Millet aksiyon arıyorsa başka yere gitsin. İzlemeyen izlemesin. Kendim izlerim. Ya çok şey de yok. Ee, nasıl diyeyim ben sana? Çok izleyicisi de yok. Bakma.
Millet şeyini izliyor. Acaba kaza yapacak mı? Ölecek mi? Ha. Ölmeyeceğiz. Akıllı akıllı gideceğiz ulan. Bozulan bir araba. Öf, peynir koktu. Maya koktu. Evet. Şimdi sen kim bilir? En arkadayım. Ne geliyor mu? Evet evet önümde. Önümde önümde gidiyor.
Hakikaten ölü, ölü buraya. Buranın merkezi neresi? Kandıra'nın. Şeyde mi kalıyor? Denizin kenarından uzakta mı kalıyor? Ha. Evet. Anladım. Nüfus orada yani. Sağ sol. Şuraya gireriz. <laughs> Zor mu? Kandıra Kumcağız'da ufak bir çay molası verdik arkadaşlarla, birazcık sohbet ettik. Pembe kayalıklara doğru sürüyoruz. Hava yine güzel. on beş derece civarında. Evet, Kumcağız plajı. Yazın iğne atsan yer düşmeyen yer. Deniz bile sakin bugün. Pembe kayalara gidiyoruz. Evet. Ha, su akıyor. Nereden geliyor bu su? Boru patlamış gibi. Eski direk sökmemişler. Ormanda budamalar yapılmış. Evet. Pembe kayalara geldik. O denizin manzarası çok güzel. Uçsuz bucaksız. Tepeden bakıyoruz. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Aşağı kadar ineriz büyük ihtimalle. Çok daha zor yollar gördük. Buradan da geçeriz. Yok, benimkisi gitmez oradan. Ben şöyle haddimi bileyim. Burada kalayım. Ama şuraya kadar gideriz herhalde ya.
Evet, burası yeterli bize. Pembe kayalar burası. Evet. Tamamdır. Yürüyelim bakalım biraz. Biraz şu manzarayı izleyelim bakalım. Deniz coştu. Hava rüzgarlı. Şimdi biraz da burada oturalım. Sohbet, goy goy, muhabbet. Çok güzel. Oo. <laughs>
Uh.
Ne diyorsunuz burada?
Motorda biraz çalkalanmış herhalde.
Buradan bir balık çıkıyor. Millet var ya. Burada balık yiyor, balık.
Eyvallah.
Onur hocam sen kafayı niye çıkarmadın?
Ha?
Video mu çekiyor?
Sağ sol çekiyor.
Vay be.
Aman Adnan. Abi çok çok pis, çok pis birader yapmış ha.
Altı boş oğlum, korktun mu ya?
Tam yuvarlanmalık.
Yok be abi ya.
Yani.
Oğlum onun altı boş lan.
Bunca sene durmuş, bu saatten sonra mı yuvarlan?
Hocam iman gücüyle oturuyorum vallahi. <laughs> Yok. Bak bende o kadar yok, hiç oralara bulaşmıyorum görüyor musun? Buralarda şöyle kenarda şöyle şöyle dur.
Ha. Estağfurullah canım, o olacaksa şey olur. Abi burada deniz, bak şuralarda manyaklar var, kandıralılar denize giriyorlar. Adam giriyor, o şey atıyor ya, dalga atıyor ya, dalgayla birlikte çıkıyor.
Yeter adam orası ya, ne öyle ya?
Vay anasını satayım ama gerçekten kankası gelmiş ha. Benim buraya çok çağırıyor.
Ha.
Komşu var bir tane aynı da. Denk getiremedim.
Sesli sesli.
Evet. Neyse çekimi bitir.
Kayıtta mıyız?
Kayıttayız.
Sen şeyi mi kamera, mikrofonu kabloluya mı çevirdin? Takmamışsın.
Daha iyi.
Değil mi?
Kablosuz kötüydü sesi ya. Ya iyi bir şey alman lazım, onda da
Ya kendi malını alacaksın.
ne çok para vereceğim, boş ver. En ucuz kablolu bir tane alıyorsun. Daha iyi.
D J I'nin kendisini alacaksın önce öyle.
Hoşuma gitti ya. Güzelmiş.
Hesaplı da ha. Kaç para?
Ha, yedi yüz liraymış abi. Bence çok iyi yani. Hem şekli de güzel.
Güzel.
Ha.
Koruması moruması.
Ama ne farkı var abi, bu da iki buçuk falan. Hiç aynı.
Nokron'un eldiveni, fıstık gibi eldiven.
Ama soyulmuş bile senin işlerde. Parmak izi var mı?
Var.
İyi.
Hı hı.
Parmak izi diyorum, anladın sen onu. Dokunmatik.
<laughs>
Onu da sen söyledin diye sordum. <laughs>
Ya olmuyor da oluyor oluyor, bir lazım olacağı tutuyor anasını satayım.
Ha. Evet. Yok yok, işe görüyor abi, bayağı iş görüyor.
Eldiven çıkarmak bazen zor geliyor.
Sen açıyorsun konuşuyorsun.
Sen bir tane interkom yapıştır.
Aha. Bakıyorum şimdi.
Sen gene aynısını yap. Gene bak şey, Ömer Hoca'nın interkomu ucuz ve memnun yani.
Bim'de var.
Ne diyorsun abi?
Hala var mı?
iki bin lira. Ha?
Frozo.
Hala var mı BİM'de?
Alırsın abi.
Benim benim oturduğum BİM'de var, alayım istiyorsan.
Baktın memnun kalıyorsun.
bin dokuz yüz doksan lira.
İcabında Ömer'e atarsın.
İyiymiş.
Şey Ömer'e diyorum ya. Ahmet'inki de takarsın.
bin dokuz yüz doksan lira.
Hı hı.
Ben memnunum.
İnternette ne kadar?
Ha?
İnternette ne kadar ki?
BİM sat BİM satıyor, bilmiyorum abi internette ne kadar. Sadece BİM'de var.
İnternette kara borsaya düşüyor.
Abi haberleşiriz ya.
Ha?
Bakarım haberleşiriz.
Sen bilirsin.
Aha.
Satılmadıysa alıveririz. Yok.
Tamam tamam.
Bir de çareler tükenmez her türlü bak.
Senin lastiğin ne markası hocam?
Yani eldiven büyük o zaman.
Ha?
Lastiğin markası ne?
Pirelli.
Belli ha.
Orijinal değil değil mi bu?
Orijinal ha.
Orijinal değil mi Pirelli geliyor?
Aha, orijinalde Pirelli.
Ne kadar değişik yapmışlar. Her motora farklı şey.
Arlarında Mitas var.
Mitas'a iyi diyorlar. Anlas diye bir şey varmış bir de.
Anlas Türk malı.
Ha. Ona da iyi diyorlar. Ya bakalım nasıl?
Hadi abi çıkın, jandarma da geldi.
Peki. Evet. Tabii hard endurocu olmadığımızdan böyle yerlerden rahat rahat geçemiyoruz. Haydi hocam. Durma, devam, durma. Durma, durma.
Aynen, süper. Ay. Bize binelim üstüne. Taştan indik. Şimdi elle çevirelim. Yok yok, geldim ben. Ha? Açacağım, dur. Bağlandı herhalde. Şu taraf daha iyi gibi. Evet. Adam duramıyor. Sen de gir. Yok, kıyamadı. Bugünkü geziyi bitirdik, artık ayrılıyoruz. Buradan bizim istikamet İzmit'e, eve. Adnan hocamla Şafak hocam da Sakarya'ya gidecekler Kaynarca buradan. Güzel bir gün oldu. Hadi bakalım, görüşmek üzere.